Oy kullanma işlemlerinin 17'de tamamlanmasıyla birlikte sandıklarda oy sayımına başlandı. 31 Mart mahalli idareler seçimi kapsamında sabah saat 8'e başlayan oy kullanma işlemleri saat 17 itibariyle sona erdi. Sandık kurulları tarafından oy kullanan seçmen ile oy zarflarının karşılaştırılmasının ardından oylar masanın üzerine dökülerek belediye başkanlığı, il genel meclisi, belediye meclisi ve muhtarlık olmak üzere tek tek ayrılmaya başlandı. Buradaki ayırma işlemlerinin ardından ise sandık kurulu üyeleri tarafından oyları sayılarak belediye başkan adayları ve muhtar adaylarının aldığı oylar ilan edilecek. Tutanak ile resmi olarak kayıt altına alınan oy sayıları başkan ve sandık kurulu üyeleri tarafından imzalandıktan sonra ilçe seçim kuruluna teslim edilecek.